Bir şeyin bilimsel olmasıyla bizatihi doğru olması aynı şey değildir. Bir şey bilimsel ve yanlış olabilir. Değil mi? Olabilir mi? Bu insanlara oldukça olamaz geliyor. Bu da aslında bu konulara dair yine başlangıç seviyesindeki bilgilerden kaynaklı bir yanlış. Bir şey bilimsel ve yanlış olabilir. Bunu o an anlayamayabilirsin ama pek çok bilimsel mesele vardır ki ileride yanlış çıkmıştır. Kur'an yorumu artık bilim, hep bilimi seç. Bu makul mü? Yani bak, makul müden kastım şu, makul olduğu savunulabilir ama hep doğru sonuç verir mi? Vermez. Vermediğini biliyoruz. Mesela biz Ptolemaios kozmolojisindeyiz. Sabit bir gökyüzü var. Sınırlı ve sonsuz bir evren telakkisi var. Yok olmayacak bir evren telakkisi var. Ve bu telakki içerisinde kıyamet pasajlarını okuyoruz. Kıyamet pasajlarını okuduk, dünyanın sona ereceğinden bahsediyor. Fakat Ptolemaios kozmolojisi böyle bir intiba vermiyor sana. Çok düzenli, hiç değişmeyen bir evren telakkisi veriyor sana. Şimdi burada mesela sen bilimsel yorumu tercih etsen ve Kur'an'daki işte kıyamet sahnelerini tevil etsen veya işte şey yapsan, ki yapan da var İslam tarihinde. Burada doğruya isabet etmiş oldun mu? Olmadı. Hubble teleskobu çıktı. Evrenin büyüdüğünü anladın, değil mi? Büyüdüğü için belli bir noktadan sonra yok olacağını anladın. Big Bang diye bir teoriyi ortaya attın evrenin büyümesinden yola çıkarak. Ve dedin ki evren sonu olan bir şeydir. Hadi başı Big Bang ile ilgili tartıştın işte varlık, zaman falan filan da sonu olan bir şeydir. Buna kıyamet dedin. Dolayısıyla o dönemde bilimsel olarak yanlış görünen kıyamet sahneleri şeyi bugün doğru göründü. Bu dolayısıyla her halükarda bilimi tercih etmenin seni her halükarda doğru yoruma götürmeyeceğini gösteren iyi bir örnek bence. Bunun örnek sayısı da arttırılabilir.